Rüyada Sure 033 Ahzab görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 033 Ahzab görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 033 Ahzab görmek. Sure 033 Ahzab, rüyada bu sureyi veya ondan bir ayeti okuduğunu görmek, takva sahibi olmaya, kabir azabından kurtulmaya, batıldan uzak durmaya ve salihleri sevmeye işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.